DSR ameliyatından bahsetmek istiyorum. Gözyaşı kanalının ve kesesinin tıkanıklığı ve kronik enfeksiyonu durumunda gözden yaş gelmesi, göz yaşarması şeklinde şikayetlere neden olan bir durumdur bu. Bu hastalıkta tıkalı olan pasajı bertaraf etmek için gözyaşı kesesiyle burun içerisinde bir boşluk oluşturulur. Bu boşluk iki farklı şekilde oluşturulabiliyor cerrahi teknik olarak. Bir eksternal DSR dediğimiz cilt kesisi yapılarak gözyaşı kesesinin tam kat kesilip burun içerisine birleştirildiği klasik DSR ameliyatı ve son zamanlarda geliştirilen alternatif endoskopik DSR cerrahisi. Bu teknikte kulak burun boğaz uzmanları olarak çoğunlukla biz yapıyoruz. Burun içerisinde gözyaşı kesesinin kemik duvarını kaldırdıktan sonra burun içerisine birleştiriyoruz. Her iki tekniğin de başarı şansı yaklaşık %85-90 civarındadır. Birbirine artısı ve eksi üstünlükleri vardır. Endoskopik DSR'nin en önemli artılarından biri kozmetik görünüm olarak iyi bir görünüm olması ve gözyaşı kesesinin fonksiyonunun bozmaması. Kesenin dış duvarına zedelemediği ve oradaki bağları bozmadığımız için kese fonksiyonuna devam edebiliyor bu ameliyat sonrasında.